Bu benim en iyi işim. Şaheser. Çiçi wow, Ballerina Cappuccina, sen dahisin. Bu benim... Hiç iyi hissetmiyorum. Birinin yardımıma ihtiyacı var. Oh, plastik olman çok kötü. İyi ki yakınlardaydım. İyi misin? Dövmem mahvoldu. Panik yapma. Espresso dövme salonuna hoş geldin. Meseleyi kendi elime alıyorum. Bunu nasıl buldun? Aynı oyuncak bebek gibi. Teşekkürler, çok tatlısın. Her zaman bekleriz. Öğren balerina. İnanılmaz.
Tung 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 sahur.
İki dövme dükkanıma çok zor bir seçim. Efendim, beni seçin. Emin değilim. Yakışıklı, doğru yere geldin.
Aha.
Beğendim. Dövme istiyorum bundan.
Aha.
En iyi arkadaşım. Mükemmel seçim. Hadi başlayalım. Oo, hiç kolay değil. Hiç acımıyor. Yanıyorum. Bu çok fazla. Makinem bozuldu. Ama sadece kıvılcım. Sakin ol. Beni kandırdın.
Tung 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 tung.
Odun ateşi sevmez. Anlıyor musun?
Ballerina cappuccina.
Bu ses de ne böyle arkadaşlar? Her şeyi mahvettin. Kavga etmeyin. Sakin olun. Doğru dövmeyi ister misin? O zaman benimle gel. Bu iş burada bitmedi. Dostum, her şeyi halledeceğim. Kurtuldum. Dünyanın en zor işine sahibim. Sakin olun efendim. Seçin. Bu mu? Yoksa bu mu? Tekrar seçiyorum. Arkadaşlar yardım edin. Hangi dövme daha iyi? Hangi tralaleloyu daha çok beğendiğinizi yorumlarda yazın. Mavi mi, kırmızı mı? Mavi mi? Güzel seçim. Bu mu? O zaman başlayalım. Dövme makinesine ihtiyacımız yok. Boyalarla halledeceğiz. Hızlı ve güvenli. Bitti. Mükemmel. Tamamen aynısı. Yeterli mi? Tung Tung Sahur çok sevindi. Çok naziksiniz efendim. Dostum, bunu gördün mü? Çiçi, wow, hiç fena değil. Korkunç bir gün. Arkadaşlar, bana en iyi dövmeyi kim yapacak? Yorumlara yazın. Cesur espresso mu yoksa sevimli cappuccino mu? Pekala, hadi bakalım.
Bu dövmeyi yaptırmak istiyorum. Hanımefendi, dileğiniz gerçek olacak. Ama nasıl? Sen kimsin? Tink'le tanış. Hiç iyi hissetmiyorum. Ne kadar da ürkek. Kimsin sen?
Huh?
Ah, teşekkürler. Çok naziksin. Pekala, nerede kalmıştık? Ah, haklısın. Dövme.
Uh-huh.
Dövmelerim çok şık ve çok cesurdur. Kendiniz bakın. Mükemmel. Korkunç güzel. Tink, buraya gel. Ballerina, kendini çok aştın. Bu benim en iyi müşterim. Ölümüne kankayız. Tink, bahşiş bırakmayı unutma.
Hmm.
Dostum, her zaman bekleriz. Umarım birbirimizi bir daha asla görmeyiz.
Bye-bye.
Kıpırdamayın, etrafınız sarıldı. Burada kimse yok. Hey sen! Memur bey, sorun ne?
Hmm.
Dikkatle dinliyorum. Tehlikeli bir suçluyu arıyoruz. Onu gördün mü? İşte tüm mesele bu. Ben hallederim. Ne? Sakin ol. Memur bey, lütfen korkmayın. Sanırım anladım.
Yes.
Ne yaptın sen? Neden suçlunun resmini çizdin? Etraf temiz. İyi günler. Bunu hemen sil şuradan. Bekle, burada bir sorun var. Dövme istiyorum. Bu benim değil. Kesinlikle benim değil. Bana birini hatırlatıyorsun. Hayal gördüm ama seninle işimiz daha bitmedi. Hava çok güzeldi. Apçı! Üzgünüm. Nasıl görünüyorum? Bu o. O. Suçluyu yakalayan.
Huh.
Peki ya dövme?
Hmm.
Ne yapmalıyım? Buldum. Bayan Harley, şaşırmaya hazır mısınız? Affedersiniz ama tutuklusunuz. Hayır, değilim. Güle güle. Bu da ne? Ne yapıyorsun? Ama bu haksızlık. Karakolda konuşacağız. Bekle.
Hey.
Daha parayı vermedi. Ciddi misin? Hain. Al şunu. Buradaki gerçek kahraman kim? Tabii ki ben. Bayan Harley, özgürsünüz. Bunu daha önce yapmalıydın. Şimdi barışma zamanı. Asla. Beni ikna bile etme. Bayan Harley artık banka soymayacağına söz veriyor, değil mi? Öyle olsun. Ama sadece birkaç sent alacağım.
Bayan Harley, kendinize gelin. Suçlarla işimiz bitti.
Yardım için sağ ol. Şehir başarını unutmayacak.
Tamam, sen kazandın. Üzgünüm, çok geç kaldım.
Çok heyecanlıydı.
Okay. Tebrikler, başardın. O senin. Benim mi?
Uh-huh.
Gerçekten mi? Çok tatlısın, teşekkürler. Başka kim dövme ister? Türk kahvesi dünyanın en iyi içeceği.
Bölmüyorum değil mi? Dövme yaptırmak istiyorum.
Emin misin?
Ah evet, uzun zamandır bunu bekliyordum. Ben Hulk'um. Ama korkma sakın. <laughs>
Hulk mu? <laughs> Saçmalama. Ama müşterinin isteği kanundur.
Uh-huh.
Oo, acıtmayacak değil mi?
Oh. Au.
Oh.
Bitirdim. Kıpırdamadan dur bakalım. Dövmeler gerçek kahramanlar içindir.
Beni kızdırma! Hulk çok kızgın!
Sakin ol, sakin ol. Nefes al dostum, geçecek. Hepimiz bittik. Düşün balerina, düşün. Harika bir fikrim var. Bebeğim, senin için önemli bir görevim var. Arkadaşımıza yardım etmeliyiz. Harika görünüyorsun. İyi günler Bay Hulk. Hadi oynayalım.
Çok tatlı unicornlara bayılıyorum.
Sakın bardağımı kırma. Kurtulduk mu? Dostum, al bakalım. İşe yarayacak.
Uh-huh.
Güzel fikir. Beni takip et koca adam. Dövme zamanı. Vay, çok cesursun.
Hiç acıtmıyor. Ben gerçek bir kahramanım.
Başardık.
Yes.
Dövmen hazır.
Evet, bayıldım.
Aha!
Ve işte ödülün.
Yeni arkadaşını unutma.
Harika biri.
Dostum, meditasyonu da unutma. Arkadaşım, neredesin? Yardımın için sağ ol. Bana arkadaşım dedin. Sana sarılmayı unuttum. Burası dövmeci mi acaba? Bunu yapabilir misiniz? Elbette. Ama önce... Ah, üzgünüm ama daha çok küçüksün. Haksızlık. Peki ya. Küçük hanım, bana güvenebilirsin. Rahat mısın? Şimdi sıra en ilginç kısma geldi.
Labubu. Hayalim gerçek olacak. Biraz sabret tatlım. Dövmen hazır. Labubu ve ben kankayız.
Wow.
Keşke gerçek oyuncağım olsaydı. Meydan okuma kabul edildi. Ne yapacağımı biliyorum. Sihirli boyaları tamamen unuttuk.
Huh?
Dur, bir damla bile yok mu? Arkadaşım, ne yapıyorsun? Yavaş yavaş plağa doğru ilerliyorum. Önemli olan avı kaybetmemek. Zafer! Şimdi sıra bende. Hadi balerina.
Okay.
Çok eğlenceli. Hadi başlayalım. Kazanmalıyım. Yakaladım. Ah hayır, işe yaramadı. Bir jeton daha harcamalıyım. Bu sefer kaybetmeyeceğim. Oyuncak mı? Ama oyuncağa ihtiyacım yok ki. Boya istiyorum. Ama artık param da yok. Ama arkadaşların var. Profesyonel iş başında. Sana inanıyorum. Tamam, hadi odaklanalım. İşte boyalarımız. Al bakalım dostum. Hiç vakit kaybetmeyelim. Harikayım. İşte boyalarımız. Sihir başlıyor. Ah evet, bir dövme daha. Fırça, boyalar ve bitti. Artık labubum var. Bir çocuğun gülümsemesi en güzel ödül.
Huh?
Burada neler oluyor? Rüyası gerçek oldu. Kendine iyi bak ve anneni dinle.